Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selçuk Hoca. Bugün sizlerle Oktet Yayınları TYT branş denemesinden bir soruyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu videomda ve bundan sonraki yakın videolarımda Milli Savunma Üniversitesi sınavı ile ilgili TYT'de kimya sorularını, çıkma ihtimali yüksek olan soruları paylaşacağım. Kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Evet, 2025 MSÜ aday sorusuyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet, sorumuza geçelim. Sorumuzda laboratuvarda çalışan kimyager deneyinde kullanacağı bir tuzun hangi elementlerden oluştuğunu ve bu elementlerin bileşiklerindeki birleşme oranları. Evet, birleşme oranlarından biz aslında sorunun doğru cevabını bulmuş olduk. Ama arkadaşlar küçük küçük bir hatırlatma yapalım. Evet, A şıkkında o anorganik kimyada ne var arkadaşlar? Evet, sayısal bir veri değil. Anorganik kimyada biz organik olmayan bileşikleri inceleriz. Burada arkadaşlar sayısal bir veri demiş. Fiziko kimya ders, fizikoda arkadaşlar elektrik, ısı, sıcaklık, termodinamik ve ben bunu kısaca şöyle diyorum. Fizik dersinde duyduğumuz ve alt disiplinlerde karşımıza çıkan olması gerekiyor. Burada da arkadaşlar cevabımız da görünmüyor. Biyokimyada kısaca arkadaşlar biyoloji dersinde duyduğumuz sindirim sistemler, canlı bilim aslında. Biyokimya canlı kelimesini duyduğumuz zaman yapıştırabiliriz. Ekstradan burada arkadaşlar biyoloji dersinde duyduğumuz çoğu konular ve duyduğumuz arkadaşlar derslerdeki duyduğumuz artı konular biyokimyanın kimya dersinde, yani kimyanın alt disiplinlerinde karşımıza çıktığı zaman biyokimya diyeceğiz. Organik kimya arkadaşlar karbon kimyası ve arkadaşlar petrokimya gibi altın, organiğin de altında olan kısımları inceler. Analitik kimya arkadaşlar sayısal yani nicel ve nitel gözlem. Nitel gözlemi inceler arkadaşlar. Yani tanı kor. O zaman cevabımız arkadaşlar çok rahat bir şekilde E şıkkını işaretleyebiliriz. 2025 yılı Milli Savunma Üniversitesi aday sorusunu arkadaşlar çözmüş olduk. Cevabımız E şıkkı. Milli Savunma Üniversitesi sınavına hazırlanan öğrencilerimizin kimyanın alt disiplinlerini arkadaşlar küçük bir şekilde kısa kısa not bir şekilde okumaları yeterli olacaktır. Hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Görüşmek